Ne güzel sabah ya. Her neyse. Bir Defne'ye gidelim bakalım Defne ne yapıyor. Gidelim bakalım. Tık tık tık. Defne çatının üstünde zıplıyorum. Çatının üstünde zıplıyorum. Lan kral bile yanında. Lan kralın yanında horlaya horlaya uyunur mu?
<laughs>
Kralın yanında horlaya horlaya uyunur mu lan?
Bismillahirrahmanirrahim, ne yapıyorsun?
Gel. Gidiyoruz.
Baskın yapmış evime.
Beni takip et lan.
Ya eve yine attın beni.
Ya, gel buraya be.
Öf, nasıl doyuyordum. Ben şeye gidelim mi Backrooms'a?
Zaten onu diyecektim sana.
Bak şimdi.
Ama Backrooms'a gittikten sonra gel alırız. Şey ATV falan söyleyelim, tamam mı?
Tamam.
O zaman hazırsan başlayalım. Hemen şöyle.
Arkadaşlar bu arada size nasıl Backrooms'a gideceğinizi göstereceğiz.
Evet arkadaşlar gösterelim ilk önce size. Sonra da arkadaşlar RP'ye devam edelim. Dedim ben iki tane çıkarttım, birini ben götürürüm, diğerini sen getirirsin.
Tamam getireyim. Hop.
Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Şimdi çok oyunculu modda, yani az oyunculu modda bir yerlere tırmanamıyorsunuz değil mi? Şey varken. Ama çok oyunculu modda böyle tırmanabiliyorsunuz arkadaşlar ve arkadaşlar çok oyunculu ya da çok oyuncusuz olan yerlerde artık şey yapabiliyorsunuz ve arkadaşlar artık tırmanabiliyorsunuz ve arkadaşlar sudan da bunları taşıyabiliyorsunuz ve arkadaşlar suda bunları alabiliyorsunuz.
Nereye gidiyor?
Şimdi göstereyim ben arkadaşlar şimdi.
Evet. Ben gösterdim abime.
Evet arkadaşlar Defne bana gösterdi nasıl yapılacağını.
Taşı ilk önce araya atıyoruz. Atalım.
Taş nerede?
Ben atayım bir tane.
Ha buradaymış, buradaymış. Onu atma, sakın atma. Ha, arkadaşlar bıraktık şimdi. Şu an bunu suda alıyorum arkadaşlar.
Bakın.
Böyle yaklaşıyorum ve B alıyorum.
B diyor. Alın diyor.
Sonra da bakın.
Aa, bakın çıkacak.
Aa, çıkmadı.
Çıkamadı. Abi geliyorum. Aa. Ben alırım. Ben çok iyi oynuyorum bu. Ben alırım.
Ne alsan sen.
Dur.
Ha neyse arkadaşlar.
Bak aldım.
Tamam.
Getireyim.
Neyse arkadaşlar.
Aldım.
Neyse arkadaşlar Defne almışken arkadaşlar bir de şey gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Getireyim ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ya sus gari.
Tamam ya. Niye bu? Aa!
<laughs>
Oyun çok kasıyor be.
Ben getireyim. Getirdim. İlk taşı da koydum.
Tamam.
Hadi.
Çekil.
Aa, çekil.
Ağaç mı?
Ağaca ben zıplıyorum. Ağaçtayım.
Ağacı nasıl zıplıyorum lan?
Arkadaşlar bu arada biz Backrooms'ta ne bulduk bakın. Göstereceğim.
Evet arkadaşlar size göstersin.
Bakın. Bak şunu, bak şunu.
Bak arkadaşlar böyle ışınlanma şeyi var arkadaşlar.
Yani istediğini ama arkadaşlar istediğiniz gibi ışınlanamıyorsunuz.
Abimde de var aynı.
Sadece onu kullandığınızda yanları falan ışınlanabiliyorsunuz. Ya da kaybolup kaybolup geri gidiyorsunuz diyecekken düşüyordu.
Abi ben yardım ediyorum düşmesin diye. Evet.
Düşüyordu.
Düşerse bir tane daha taşımız var. Bir şey olmaz. <laughs> Koydun.
Evet arkadaşlar koyalım. Değil mi? O da beklesin zaten arkadaşlar. Biz oraya gidince ve bam çarptık arkadaşlar.
O da o da gel. Heh, şimdi Backrooms'a ben de geliyorum.
Ve gittik.
Reklam izleyeceğiz.
Kısa reklam arası. Evet arkadaşlar, reklam arası bitti. Ama Defne hala reklam arasında arkadaşlar.
Tamam mı?
Ve evet, farklı yerlere doğuyorsunuz.
Ha.
Şu an Backrooms'tayız.
Abi. Bekle, ben daha hala buradayım.
Burada Bentkü yazıyor falan işte. Burada ayı eli var.
Ben hala bundayım.
Burada ayı kafası var ama büyük kulak.
Aa, ben yanlışlıkla oyundan çıktım.
Ne? Oyunda nasıl çıkmayı becerdi?
Bilmiyorum. Şu çıktı önüme.
Ulan o nasıl oyundan çıktı?
Heh, geldim geldim.
Defne seni böyle lan.
<laughs>
Arkadaşlar bir de size bir şey gösterdim. İnşallah tek seferde olur. Olmadı.
Ben tek seferde yapabilirim. Bak şu.
Ha, bakın. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bu arkadaşlar burada karşımıza çıkan.
Biz abimle birbirlerimizi korkutuyoruz böyle.
Arkadaşlar bir kesin size bir şey diyeyim mi? Yani şimdi nasıl oldu? Yani korktuğum için bana bebek diyeceksiniz ama Defne bir kesin şey bir yerden geçerken şöyle tünel gibi. Şurada karşıma çıkmıştı, şuradan çıkıp.
Abi.
Sonra bir yumruk attım şeye. Yani kaybolmuyor diye de Defne olduğunu anladım. Ama arkadaşlar yani dalga geçin istediğiniz kadar. Gördün mü? Çok seni var ya. Seni var ya, gel lan buraya.
<laughs>
Korktum be.
Arkadaşlar yine korkuttum. Abi karanlık odaları bir de arkadaşlara karanlık odaları gösterelim mi?
Yani sadece bir tane karanlık oda var.
Gel burada.
Nasıl? Orada da mı var?
Ben zıpladım yerde.
Hı, sen ya. Sen niye sürekli kaybolup duruyorsun?
Bak buraya. Ben seni görüyorum. Ben seni bulurum.
Ya ben de seni görüyorum İsmet.
Gel.
Ha.
Bak buraya gösterelim.
Ya karanlık diyor da yani burası fazla karanlık değil yani.
Karanlık odalara gir. Hı hı. Ben böyle karanlık bir şeylerden çok korkarım.
Şıp şıp su sesi şıp.
Şıp şıp su ses.
Arkadaşlar bu arada normalde şey
Arkadaşlar ben geçen gün Backrooms'ta şey buldum, çıkış yerini.
susar mısın Defne? Arkadaşlar normalde şey bu oyun bir tane çocuk oyunu, yani küçük yaşlardaki çocuklar için bu oyun. Ama arkadaşlar yani bunun böyle bir karanlık sırrı var. Yani burada çıkış yok falan diye yazılar falan var arkadaşlar yani.
Abi. Ama ben buldum çıkışı.
He is watching. İzleniyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben hemen duvar.
Capitalus Fault. Allahu Ekber.
<laughs>
Neyse arkadaşlar artık buradan çıkalım bence.
<laughs> Tamam çıkalım. Ben duvar şeklinde gideceğim. <laughs>
Aa, düzendi.
Şimdi şeye gidelim bak. Neydi?
Evet arkadaşlar futbol sahasına gidelim.
Ay bak buraya çık, şöyle gidelim.
Futbol.
Açık.
Ben futbola gidiyorum, hadi bay.
Tamam geliyor bekle. Arkadaşlar sonra sizi çöle götüreceğiz.
Evet arkadaşlar çöle de gideceğiz. Ben kırmızıyım, mavi al.
Ha. Tamam. Ya ben de şeyliyim. Neydi adı? Galatasaraylıyım. Ben de daha Fenerbahçe oluyor.
De Allah aşkına burada sadece tek renk var Allah aşkına. Al. Allah aşkına burada Galatasaray falan mı yazıyor? Burada pati var. Her birinde pati var. Ha yok pati değilmiş. Formaymış, üzerinde üç neyse. Lan topu o çıkarttı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kurtaramadım onu da. <laughs> Gel gel gel. Hı.
Sıra bende.
Hoppa.
Bende başlıyor. Bende başlıyor.
Hayır hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Bende başlıyor. Bende başlıyor. Bende başlıyor. Bende başlıyor. Bende başlıyor. Bende başlıyor.
Ya hocam fol var ya. Hocam fol var, fol fol. Bir gol atacağım sonra da.
Olsun çocuk.
De ne? Dur fol var. Penaltı.
Penaltı değil. Ben de yaparım onu yaparım.
Bir gol atıyorum.
Penaltı.
Bir gol atıyorum derine penaltıyı ben çekeceğim. Orta sahadan penaltı çekeceğim.
Ya ben çekeceğim bu sefer de.
Çocuğa!
Benden başladı.
Hocam fol var ya.
Benden başlayacak.
Ben sana başlatırım şimdi.
Hayır, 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 hayır.
Evet evet evet. Hadi be.
Hayır.
Kurtaramaz ki. Hayır hayır hayır. Aa, bana niye yumruk atıyor?
<laughs>
Hoppa. Uy, çocuğa da yumruğu çaktım. Yanlışlıkla.
Ben kalemi koruyacağım. At hadi bakalım atabiliyorsan. At hadi bakalım atabiliyorsan.
Oha!
<laughs> Bak. Hayır nasıl atlar? Ben atacağım. Benden başlıyor. Benden başlıyor. Benden başlıyor. Benden başlıyor. Ya benden başlıyor.
Al.
Benden başlıyor. Kaçı kaç oldu bir bakalım. Sanki yapamıyoruz. <laughs> Ben seyirciler olacağım. Galatasaray, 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 Galatasaray.
Galatasaray, Galatasaray. Lan top duruyor orada. Lan.
Kıcarım.
Hayır. Yapamazsın. Onu da atamadım. <laughs> Neyse arkadaşlar çıkalım artık buradan bence.
Hadi çıkalım. Bence de.
Forma üstümüze kalmıyor zaten. Otomatik olarak gidiyor.
Bye.
Neyse boşver.
Hadi gidelim. Şimdi şöyle gidelim.
Of, telefon çok ısındı ya.
Oh, hayır hayır. Şimdi şöyle gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada size şey artık ya yaz ayı bitiyor arkadaşlar.
Evet, çok hızlı. Artık kış ayları hatta.
Evet arkadaşlar, kardeşim şey okula gittiği için mutlu. Yani siz mutlu musunuz soruyorum. Yani kardeşim mutlu, ben söyleyemiyorum.
Çantam çok güzel. Çok mutluyum. İlk defa
Kısa reklam. Arkadaşlar reklam arası bitti. Defne gördüğünüz gibi hala reklam arasında. Neyse arkadaşlar size bir de bir...
<laughs> Beni bekle. Altın ATV'yi ben bineceğim bugün.
Hayır sen bir şey göstereceğim. Evet Defne en son sen binmiştin. Bu sefer ben bineceğim.
He doğru. Bu sefer Fatih Sultan'ın...
Bin Defne bin.
Dur daha hala reklamdayım.
Evet arkadaşlar bir de ben bunu niye yaptım?
Heh, geliyorum. Baş. Geç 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 geç. Geliyorum dur. Bineyim arkana. Dur bir dur bir. Ne yapıyor?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
<laughs> Öpüyor bu beni.
Ne alaka?
Hadi geç. Şimdi arkadaşlar onu yapmak için Fatih Sultan'ın oraya gelmek için buraya gideceğiz şimdi.
Bye bye. Arkadaşlar aslında ben burayı kolay tamamlıyorum yani.
Ben yapamıyorum.
Evet. Deniz zaten gerisi 2 milyon yıl geçiyor arkadaşlar. Neyse ben direkt bitireyim.
Hayır hayır. <laughs> Altın ATV'yi yapacağım.
Yaşım yol kaybolmuyor. Onu tekrardan belirteyim. Sadece yol şey oluyor. Yani kayboluyor yani görünmez oluyor. Yani yol yok olmuyor. Ya şu çıkada bir sussa çıka çıka diyoruz yani artık çıka çık çık çık. Ya sus ya. Kaç eski oldu lan bu için? 125. Arkadaşlar kurtaramadığım tek ayı bu. Bu iskelet.
Ben de kurtaracağım onu.
Lan kurtaramadım diyorum. Ben kurtaramazsam sen nasıl kurtaracaksın? Evet arkadaşlar Dene Fatih Sultan Mehmet olurken Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet olurken biz de altın ATV mi?
Abi benim başıma mumya takıldı.
O mumya değil, kum canavarı.
Şurum ha. Arkadaşlar Fatih Sultan'ın karadan yürüdüğü tekneyle geliyorum.
Ve tekne.
Dur.
Wow, uçuyorum. Çok güzel.
Geldim. Fatih Sultan. Ya neden çıktı?
Ya arkadaşlar bu arada aşırı
Fatih Sultan Mehmet.
değil. What? Ben
Fatih Sultan.
Mehmet.
Abi sana geliyorum. Ezeceğim seni.
Niye kendiniz?
Abi gel bin tekneye.
Tamam, 2 saniye bekle, geliyorum.
Tamam. Mumyanın yanına geç sen de o minik. Minik mumyanın yanına geç. Onunla fotoğraf çekilir.
Mumya değil, çöl tilkisi.
Çok tilkisinin yanına geç.
Evet.
Hareketleniyor tekne.
Sen niye bana bakıyorsun birader? Bir gidin ya.
Gidiyorum. <laughs> Abi önüme geç.
Niye? Sen geç.
<laughs> Tamam.
Cem bırak ya, ben süreyim.
Bıraktım. Ben bu.
Oha! Oha!
Nerede durdu? <laughs> Neredesin? Abi beni görebiliyor musun? Ördek geliyorum bak. Beni görebiliyor musun? Beni görebiliyorsan ördek geliyorum bak. <laughs> Abi. Abi. Nasıl yaptı? Abi. Abi.
Kardeşim.
Abi.
O ben nasıl yaptım?
Abi.
Kardeşim olmuş gibi.
Abi.
Ay, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Abi. Abi seni cisimsiz öldüreceğim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi arkadaşlar video bu kadar olsun. Zaten bunu göreceksiniz yaptığım hareket. <laughs> Oha ya.
Alın size. Abimi siz öldürdünüz.
Evet görüşürüz arkadaşlar.
Abimi siz öldürdünüz.
Arkadaşlar hepinize bay bay ve görüşürüz.
Bye bye. Abone olun.